Zamanı aşan bilgi.
Kader konusu Allah'ın sonsuz gücünü ve bilgisini anlamamız için önemli bir kavramdır. Biz insanlar için zaman, geçmiş, şimdi ve gelecekten oluşan bir süreçtir. Ama Allah için zaman bu şekilde işlemez. Onun için zaman kavramı yoktur. Allah geçmişi, şimdi ve geleceği aynı anda bilir ve görür. Çünkü O El-Kadir, her şeye gücü yeten ve El-Alim, her şeyi bilen, yani isimlerinin tecellisiyle her an her şeyi kontrol edendir. Kader, Allah'ın yaratma sürecinde tüm olayları en ince detayına kadar belirlemiş olmasıdır. Bizler zamanın akışında yaşarken Allah tüm bu süreçleri çoktan yaratıp tamamlamıştır. Örneğin Allah biz daha doğmadan önce neler yapacağımızı, hangi kararlar alacağımızı bilir. Bu onun El-Alim isminin bir yansımasıdır. Aynı zamanda bu süreçte bize özgür irade vermiştir. Bu da onun El-Kadir isminin tecellisidir. Bu dünya hayatında her anımız Allah'ın belirlediği bir planın parçasıdır. Ama bu bizim irademizi yok saymaz. Bilakis bizim seçimlerimiz de bu planın parçası içindedir. Allah bizim seçimlerimizi önceden bildiği için bizim gelecekte ne yapacağımızı da bilir. Cennetteki ya da cehennemdeki yaşamı anlatan ayetler aslında Allah'ın zamanın ötesindeki bilgisini ve kudretini de bize gösterir. Göklerin ve yerin gaybını bilmek Allah'a mahsustur. Kıyametin kopması da göz açıp kapıncaya kadar belki daha daha yakındır. Şüphesiz Allah her şeye kadirdir. Sonuç olarak kader Allah'ın zaman ötesi bilgisi ve sonsuz gücüyle ilişkilidir. O her şeyi bilir ve her şeye gücü yeter. Bizim yaşamımız bu ilahi düzenin bir parçasıdır ve bu düzenin içinde özgür irademizle kararları alırız ama Allah'ın bilgisi her zaman her şeyin üzerindedir. Ya sen?